Bismillahirrahmanirrahim. E, hapşırdığım vakitleri kaydediyorum Allah'ın izniyle. E, Sudoku'da dokuz tane üç çarpı üçlük kutu var. E, Math Square diye bir oyun var. Orada da üç çarpı üçlük dokuz tane rakamı o dokuz kutuya yerleştiriyoruz. Math, Math Square'daki oyunu Sudoku'nun kutusuna yerleştiriyorum. O oyunu oynuyorum. Hapşırdığım vakitleri de Sudoku'daki o rakamlarla ilgileniyorum. Yani hapşırmadaki saatin rakamlarını Sudoku'ya uyarlıyorum ve Math Square'daki kutuda düşünüyorum. Bunlarla ilgilenmenizi yani isterim. Math Square oyunu ve hapşırdığımız zamanları yazalım. O zamanın mesela saat iki otuz dörtte hapşırdık. iki rakamı, üç, dört rakamını Sudoku'daki bir kutunun içindeki iki, üç, dört rakamını düşünelim. Math Square'la çözelim. Ee, sonra e, kilimin üzerinde yattığımda Allah'ın izniyle daha fazla enerji harcadığımı hissettim. Daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Yani kilimin üzerimizi kilimle örterek yatalım. Yani yerde de halı ve kilim olsun. Üzerimizi de kilimi iki kat katlayıp o şekilde yatalım. Bunların ben Allah'ın izniyle daha faydalı olduğunu hissediyorum. Sadakalarınızın bunları söylemek istiyorum. Sadakalarınızın. E, hapşırmayla ilgili bir şey daha söylemek istiyorum. E, internetten okumuştum. E, akciğerimizdeki ölü bir hava varmış. Rezidol ölü bir hava. Onu ancak hapşırdığımız zaman dışarı atabiliyormuşuz. Yoksa normal hava teneffüsümüzde atamıyoruz. Yani hapşırmanın çok faydası varmış. Sadece çok yaşa sen de gör e, ve beraber yaşarım. Yani bu sözlerin hapşırmanın karşılığını yani tam olarak vermediği ifade ediliyor. Yani Allah, bir Müslümanın elhamdülillah demesi gerekir. Yani hapşırmanın karşılığı olarak Allah'ın bize verdiği bu sağlık faydalarına karşılık olarak şükrümüzü yerine getirmemiz gerekir. Yani hapşırdığımızda elhamdülillah dememiz gerekiyor. Ve ben yani artık hep elhamdülillah demeyi düşünüyorum artık. Diyorum ne zaman hapşıracağım o zaman elhamdülillah diyeyim. Artık hapşırmanın vakitlerini yerine yazmaya başladım yani Allah'ın izniyle. Ve o rakamları da Sudoku'nun kutusunun üzerinde de e, Math Square'la beraber düşünüyorum. Sadakalarımız elhamdülillah Rabbil alemin.